Merhabalar dostlar, ben Türk Avcı Hamza Yüksel KOÇERDİN. Gene avcılık ve av tüfekleri üzerine bir video ile karşınızdayım. Bu videoda size bahsetmek istediğim şey dört yüz on kalibre hobi ve atış tüfekleriyle yaban domuzu avı yapılır mı? Zaman zaman bazı genç kardeşlerimiz hala bazı yazılanlar, çizilenler buluyor. Ardından da soruyor, ey Yüksel abi, eskiden otuz altı kalibre ile yaban domuzu avı bile yapılmış. Neden bu tüfekleri küçümsüyorsunuz diye. Doğrudur. Eskiden dört yüz on kalibre hobi tüfekleriyle bazı avcılar yaban domuzu avı yapmayı denediler. Zaten bu dört yüz on kalibre dediğim bu hobi ve atış tüfekleri hani eski tartışmalarda adı otuz altı kalibre diye bakın. Ee, geçen tüfeklerdir. Amerikalılar otuz altılık diyor bu tüfeğe. Ama aslında doğru tarifiyle dört yüz on kalibre. Bu dört yüz on kalibre tüfeklerle doğrudur. Hani eski bazı avcılar gerçekten yaban domuz avı yaptılar. Lakin, e, bu avcılar bu avı nasıl yapıyorlardı? E, o tüfeğe zaten güvenemedikleri için, ki zaten domuz avında hani dört yüz on kalibreye güvenemezsiniz. E şimdi özellikle yatakta bakın sıkıştırmaya çalışıyorlardı. Ayrıca bazı su birikintileri falan öyle bir yerin içine girdiği zaman yaban domuzu köpeklerle daha rahat mücadele eder. Köpekler etrafını sardığı zaman her tarafındaki o köpeklerle zaten uğraşırken bu avcılar, e, yaban domuzuna yaklaşabiliyordu veyahut yatağında yaban domuzu tabii kendini emniyette hissediyor. Köpekler tarafından sarıldığı zaman yaban domuzu e, yatağında gene aynı şekilde davranabiliyordu. İşte o şartlar altında bu sefer bu avcılar, e, yaban domuzuna doğrudur on metre gibi, on beş metre gibi mesafelere kadar yaklaşabiliyorlardı. Lakin buradaki temel konu şu: hem köpeklerin sayısı fazlaydı, hem köpekler tecrübeli av köpekleriydi. Haliyle yaban domuzunu güzel oyalıyorlardı, iyi sarıyorlardı. O yaban domuzunun haliyle o köpekler, e, ile uğraşırken avcıya zaten saldıramıyordu. Haliyle bu avcılar da çok yaklaşabiliyorlardı yaban domuzuna. Ardından da şu kulak bölgesinden E, dört yüz on kalibreyle vurup öldürmek gibi bir taktikleri vardı ama bu iş özellikle sayısı yüksek ve çok iyi, üstelik hani tecrübeli, iyi yetişmiş av köpekleriyle beraber yapılıyordu. Aksi takdirde yaban domuzunu orada o şekilde zaten tutamazsınız. Öyle elli metre gibi, altmış metre gibi mesafelerden yaban domuzunun ancak canını yakarsınız, hafiften sızlatırsınız. Daha fazlasını yapamazsınız. Hız kaybı o derece yüksek bir kurşundur. Zaten bu yüzden on iki kalibre bir kurşun yaklaşık dört yüz metre bölü saniye gibi bir hızla namludan çıkarken dört yüz on bu yüzden sekiz yüz metre bölü saniye gibi bir hızla namludan çıkıyor. O kadar küçük bir çekirdeği var ki yüklendiği enerji çok düşük. Haliyle enerjisini çarçabuk tüketiyor. Çünkü hava mukavemetine dayanamıyor. Bu yüzden aşırı hızlı çıkar namludan. sekiz yüz metre bölü saniye gibi bir hızla ki ekstra hız kazandırılsın. Ona rağmen on iki kalibre bir domuz kurşunu seksen metreden temiz bir atışla bir yaban domuzunu götürür. dört yüz on o mesafeden ona rağmen götüremez yaban domuzunu. Mümkün değil. Çünkü vurduğu zamanki kararlılığı da düşük. Yani gücünü koruyamadığı için on iki kalibre kadar delemeyen bir kurşun. İşte bu yüzden bu avcılar durumu bildikleri için, çünkü usta avcılar da aynı zamanda özellikle yatakta hayvanı sıkıştırıp ardından avlıyorlardı o iyi eğitimli, sayısı yüksek, tecrübeli av köpekleri vasıtasıyla işkembesine kadar hayvanın girebilmek anlamında. Ama hayvana o kadar yaklaşırken özellikle o çok iyi domuz kopoylarıyla yapıyorlardı bunu. Yoksa dört yüz on kalibre ile domuz avı falan olmaz. Ha şimdi bu avcılar esasında hani bu gibi şeyler yapıp ardından paylaşarak bir yerde belki yanlış yaptılar ama olgun insanlar da en azından çabuk vazgeçtiler. Çünkü bu avın olmayacağını gördüler. Bu bahsettiğimiz tüfekler zaten eski safirlerdi. Özellikle M on altıya çok benzer tüfekler olarak çıktılar piyasaya. Özellikle zaten bir motivasyon sebebiydi. O tüfeği görünce çarpılırdı. O tüfeğe bak-, bakanlar, görenler. Ben mesela çok tüfek satışı yaptım. Av bayilerinde çok çalıştım. Hatta bir bayi bile çalıştırdım. Bakınız o zaman ya Rabbim o tüfeği ben gösterdiğim zaman insanlara nasıl çarpılırlardı o tüfeğe. Oysa ki dört yüz on kalibre hobi tüfeği. M on altı değil o. Beni anlıyor musunuz? Şimdi bu avcılar hemen gördüler durumu. Ardından da hiç uzatmadılar. E, ardından da on iki kalibreye döndüler. Hatta yirmi kalibre kullananlar doğrudur. Pek çok avcımız var ama ekseriyetle av tüfeğimiz on iki kalibredir.
Yani e, dört yüz on kalibreyle hani diyorlar ya, bazı kaynaklarda çıkıyor karşınıza, yaban domuzu avı bile yapıldı. Bu lafları diyenler ne yazık ki bu avların aslında nasıl yapılabileceğini bilmeyen insanlar. Ve dahası kendilerine aynı zamanda bu tüfekleri üreten firmalara aynı zamanda pazarlamış insanlardı. Bilmiyorsunuz ne beleş tüfekler dağıtıldı. Hatta bazıları tüfekler bu dağıtıldıkları adamların işte seri numaraları doğum tarihlerine göre çıktı falan bir şeyler oldu. O tüfekler bir de bu insanlara verilirken böyle şımartıla şımartıla verilirdi ve o insanlar da işlerini güzel yaptılar ve sizleri gerçekten bu firmalara güzel bir biçimde yönlendirdiler. Dostlar, dört yüz on kalibreyle av mav yapılmaz. Ha, tek kırmayla bakın bazı avcılar var. Ee, özellikle saçmayla kuş avı yapıyorlar. dört yüz on kalibreyle. Ee, öyle bir avcıya eğer şahit olursanız da içindeki şöyle azıcık bir miktar kurşunla, hani saçmayla e, kuş avlamayı becerebilen çok nadir bazı avcılar var. Yani te-, tesadüf ederseniz ellerini öpün, ustamsınız deyin yani. Hani öyle adamlar yaptılar bu domuz avlarını. Ama çok iyi eğitimli ve yüksek sayıda köpekle hayvanı özellikle sıkıştırarak yatakta yaptılar. Kafayın şu yan tarafından kulak bölgesi burada. E, kafatasında çatlak çok fazladır. Zaten burada genişle bir delik de vardır. Bu yüzden oradan kafatası kolay dağılıyor. Hayvanı oradan bu yüzden öldürebilmek kolay. Ama buna karşı bu da yandan. Bu yüzden hep yandan vururlardı. Bakın yaban domuzun kafası böyledir. Kama gibidir. Bu nedenle şöyle yandan vurduğu zaman zaten derisini yarıp kafadan sekiyor, gidiyor. Anlıyor musunuz? Yani Remington'un sulu geriyle bile ee, bu şekilde kafadan, hani karşıdan geldiği zaman şurayı yırtıp kafadan Remington Suluger sektiği görüldü. Biz özellikle sesini duyduk Fiocchi otuz bir ile. Yaban domuzu o şekilde kafadan vurulduğu zaman tok diye bir ses geldi, böyle kafanın şurasını yırttı, kafadan sekti. Yani yaban domuzun kafası böyle karşıdan da vurulmaz. Bu şartlar altında göğsünden vurulur. Gene e, omuz, koltuk altı o bölgeden vurulur.
Yani şimdi cahilce muhabbetler yapmayalım. Ne dediğimizi bilmeden anlatmayalım zaten bazı şeyleri. O da azami dört yüz on kalibreyle öyle on metre gibi on beş metre gibi mesafelerden ki bu bahsettiğimiz avcılar aynı zamanda çok da düzgün atıcıydı. Birkaç kişi birden kafayı yandan vurup ardından da doğrudur hayvanın beynini dağıtıp ardından avlayabiliyorlardı ama ne kadar sıkıntılı, ne kadar sakat bir av olduğunu gördüler ve ardından o avı yapmayı bıraktılar. dört yüz on kalibreyle öyle domuz avı, momuz avı yapılmaz. Bazı avcılar dediğim gibi denediler. E, bizler gibi başka bazı avcılar da dediler ki ya almayalım, boş verin, biraz bekleyelim. Nasıl olsa öğreniriz bu avların sonucunu diye. Ondan sonra bunlar o avları yaptılar. Biz de sonuçlarını öğrendik. Ondan sonra biz zaten hiç niyetlenmedik. Onlar da vazgeçtiler. Az da olsa yirmi kalibreye döndüler. Onun haricinde hep on iki kalibre kullandılar. Hala da avcının tüfeği on iki kalibredir. yirmi kalibrede özellikle yaban domuzu avı ithal fişekle yapılır. E, yerli fişekle gene de sizlere bir güvence veremiyoruz ama federaller, Remingtonlar gerçekten yirmi kalibrede de gene çok hızlı, güzel derin delmeleri olan, çok güzel aslında hani fişekler her ne kadar çıkartabiliyorlarsa bile gene de on iki kalibre için söyleyebildiklerimizi tam olarak yirmi kalibre için bile söyleyemiyor iken arkadaşlar ee, abi otuz altı kalibreyle bu ülkede ne domuz avları yapılmış siz bilmiyorsunuz gibi garip saçma bir sözü zaten söylemenin bir alemi yoktur. Bunlar çocukça muhabbetlerdir. Ve işte bu çalışmaları bu yüzden yapıyoruz. Bazı şeyleri anlasınlar, öğrensinler diye. Nitekim hani üzerinde durduğumuz bir konu da değil çünkü uzun yıllar geçti tabii konunun üzerine. Dikkat ederseniz tartışması bile yapılmıyor. Zaten bizim milletimiz de artık bu tüfeğe para vermez oldu. Üreticileri bile artık yirmi kalibreyle on iki kalibrelere kaymaya başladı. dört yüz on zaten öldü. E, yapacak bir şey yoktu. Çok fazla parlatıldı. Parlatan insanlar da o şekilde parlattı videonun başında size anlattığım gibi. Yaptıkları şey ayıptı zaten. Ee, baştan itibaren çıkışları zaten bu tüfeklerin ayıplıydı. Ayıplı ayıplı gittiler, sonra da bittiler. Anlatabiliyor muyum dostlar? Yani dört yüz on kalibre öyle av mav falan olmaz. Öyle domuz avı yapacaksanız veya herhangi bir avı yapacaksanız on iki kalibre kullanın. Olmadı. Hani yirmi kalibrede tabii ki gayet güzel avlar yapılıyor. Ama bırakın dört yüz onu arkadaşlar, yirmi kalibrenin de altına düşülmez.
Ki domuz avında açıkçası yerli fişek atmak kaydıyla yirmi kalibre için bile çok tatmin edici sözler söyleyemiyor iken dört yüz on için herhangi bir şey arkadaşlar size <laughs> müspet bir şekilde söyleyebilmemiz mümkün değil. Çok rica ediyorum. Çocukça tartışmalar yapmayalım. İnternetteki o özellikle e, bu tüfeklere insanları ve sizleri yönlendiren bakın o konuşmalar bu şekilde değerlendirin. O tartışmalar, o konuşmalar, o yazılanlar, çizilenler hoş şeyler değildi. Çok nahoş şeyler yapıldı. Taraf olmayın. Avcıysanız on iki kalibre kullanın. Olmadı yirmi kalibre kullanın. Ondan sonra da güzel güzel avınızı avcı gibi yapın. Sonuçta dört yüz onla yapılacak her av potansiyel olarak avı aynı zamanda yaralı göndermek ihtimaliniz çok yüksek olan avlardır. Zaten böyle bir avcılık yoktur. Bunlar avcı değildir. Bunlar insan da değildir. Öyle av yapılmaz. Av, av yapılacak tüfekle yapılır. Ve avcı avını yaralı göndermemeye bakar. Ona göre bir tüfek seçin. Avcı gibi av yapın. Hani üzerinde durulacak bir tüfek çapı bile değildir aslında. Hobi ve atış için atmaktan, vurmaktan zevk almak isteyen insanların tüfekleridir bunlar. İstedikleri gibi alırlar, istedikleri gibi kullanırlar. Bakın, kimseyi eleştiremeyiz. Bu tercihleri yargılayamayız. Bunları ya siz bu işi bilmiyorsunuz diyemeyiz, küçümseyemeyiz. Bunlar çok büyük ayıplardır. dört yüz oncular bu anlamda eskiden çok büyük ayıplar ettiler. Bu ayıplar hala içinde bulunduğumuz şu zamanda bile karşımıza çıkabilmekte. Sene olmuş iki bin yirmi üç. Ee, dediğim gibi istedikleri gibi alsınlar, atsınlar ama çok rica edeceğim şu dört yüz on kalibreleri hani aldık, kullandık şöyle böyle derken yaban domuzu avı yapılır, sokakta efendim girersin, Afrin'de sokakta çarpışırsın, dağlara çıkarsın, terörist avlarsın, sokaklarda efendim işgalci Amerikan deniz piyadelerle göğüs göğüse çarpışırsın falan gibi garip garip saçma sapan şeylere kadar da bu tüfekler öyle bir parlatıldı ki e ister istemez millet bir tarafıyla güldü bu muhabbetlere. E ister istemez çok ciddi eleştiriler aldılar ve bu eleştirileri de hak ettiler. Dostlar uymayın, onların yolu yol değil. Avcı mısınız? Avcı gibi ava çıkın. Avcının tüfeği bellidir, anlıyor musunuz? on iki kalibredir, olmadı yirmi kalibredir. Evet dostlar, daha fazla uzatmak istemiyorum. Yüksek müsaadenizle huzurunuzdan ayrılıyorum. Her zaman dediğim gibi hepinize kazası belası günler diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.